Trakya Türk TV ekranlarından hepinize merhaba sayın seyirciler. Trakya gündeminden en sıcak gelişmeleri sizler için aktarıyor olacağız. Ben Gizem Öztürk. Evet, beklenen kar nihayet Trakya'ya da geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı uyarıların ardından Trakya bölgesinde de kar yağışı etkili oldu. Kar yağışından Trakya'nın diğer bölgeleri kadar olmasa da Tekirdağ'da nasibini aldı.
Hava sıcaklığı -5 derecelere kadar düşünce Çorlu Sarılar Mahallesi arası yolu buz tuttu. Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde de artan rüzgarla birlikte gündelik hayat olumsuz etkilendi. Havaların güzel olduğu zamanlarda insanlarla dolup taşan Süleymanpaşa sahili bugün bomboş kaldı. Vatandaşların yürüyüş yaptığı sahil dolgu alanında incin adeta top oynadı.
Tekirdağ'ın Malkara ilçesinde komşularının kendisinden haber alamadığı inşaat ustası evinde ölü bulundu.
Edinilen bilgiye göre inşaat ustası Mehmet Zeki Çağlayan'dan haber alamayan komşuları 112 acil çağrı merkezini arayarak durumu bildirdi. İhbar üzerine Mehmet Zeki'nin yaşadığı adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Eve giren ekipler Çağlayan'ı yatağında hareketsiz halde yatarken buldu. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde Mehmet Zeki Çağlayan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemelerin ardından Çağlayan'ın cenazesi otopsi yapılmak üzere Malkara Devlet Hastanesi'nin morguna kaldırılacak.
Daha öncesinde işe gidiyormuş. Birkaç gündür işe gitmemiş, kendisine haberini almamış. İşvereni geldi. Kapıyı çalmışlar. Ulaşamamışlar. Ulaşamadıkları için de beni aradılar. Ben de bir yerde mühendisiyim. Aynı zamanda kapıcı da yaptı. Kiracı olarak kalıyordu bu şahıs. Geldik, polis aradık. Ama bize yine tekrardan bir içine kapıyı açıp bakalım dedik. Kapıyı açıp baktığımızda yatak odasında yerde yatılı bir vaziyette bulduk. 112'yi ve polisi çağırdık. Şu anda gerekli işlemleri yapıyorlar.
Evet, ölen inşaat ustasına da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ölüm her zaman acı fakat yalnız ölüm daha da acı kesinlikle sayın seyirciler. Bir diğer yalnız ölüm haberi de bir attan geldi. Tekirdağ'da sahibi tarafından terk edilen at yol kenarındaki boş bir alanda ölü bulundu.
Çorlu ilçesi Ali Osman Çelebi Bulvarı üzeri Hatip Mahallesi mevkiinde akşam saatlerinde boş alanda bir at ölü bulundu. Yoldan geçerken atı hareketsiz vaziyette bitkin gören vatandaşlar üzüntü yaşadı. Haber verilmesi üzerine sabah saatlerinde bölgeye gelen belediye ekipleri ölen hayvanı bulunduğu yerden kaldırdı.
Evet, görüntüleri sizler de izlediniz sayın seyirciler. Atın ölümü hakikaten hepimizin yüreklerini sızlattı. Fakat sadece atın ölümü değil bizleri üzen olay. At öncesinde de muhtemelen çok fazla acı çekti. Bitkin halde olduğu da söyleniyor. Üstelik de dışarıdaydı ve havalarda çok soğuktu. Bir diğer haberimize geçiyoruz. Tekirdağ ve İstanbul'da tefecilik ve yağma suçlarına ilişkin düzenlenen operasyonda yakalanan 4 kişiden biri tutuklandı.
Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü'nce tefecilik ve nitelikli yağma suçlarıyla mücadele kapsamında yürütülen çalışmalarda Tekirdağ ve İstanbul illerinde ikamet eden 4 şüpheli şahsa yönelik olarak eş zamanlı operasyon gerçekleştirildi. Operasyon kapsamında soruşturmaları tamamlanıp adliyeye sevk edilen şüphelilerden biri çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Edirne'nin Umurbey mahallesinde meydana gelen yangında 4 ev kullanılamaz hale geldi.
Edirne'nin Umurbey mahallesinde bir evde çıkan yangın kısa sürede bitişiğinde bulunan diğer evlere sıçradı. Kısa sürede evlerin alevlere teslim olduğu yangında korku dolu anlar yaşandı. Alevlerin ve dumanların gökyüzünü kapladığı yangın mahalline çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekipler dört koldan alevlere müdahale gerçekleştirdi. Uzun uğraşlar sonucunda yangın kontrol altına alındı. Yangında 4 ev ve evlerde bulunan eşyalar kullanılamaz hale gelirken yaralanan kimsenin olmaması tek teselli kaynağı oldu. Yangınla ilgili inceleme başlatıldı.
Hiçbir bilgim yok.
Nasıl?
İşten direkt eve geldim. Şu anda iki tane görünürde.
Çok hasar var mı? Bakabildiniz mi?
Bayağı hasar var abi. Evlerin çatıları yok üstünde. Bayağı hasar var.
Çatılar komple gitti.
Bir de evin içindeki çekyatlar, yorganlar, halılar, çoğu malzeme yandı. Televizyonlar içerideydi. Bazı eşyalar vardı elektronik. Hani çekyatlar vardı.
Ama
Yaklaşık 4 eve sıçramış ama şu an en çok 2 evde var olduğu söyleniyor. Daha giren mal kaybı var işte, bakacağız, onlar da tespit ederler şeyde daha sonra.
maddi hasar.
Şu an çok geçmiş olsun diyorum. Yapılacak bir şey yok şu an. Bir duman bir.
Evet, vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir diğer haberimiz ise şu şekilde. Tekirdağ Çorlu'da yabancı uyruklu şahıslar arasında çıkan kavga sonucu biri bıçakla 2 kişi yaralandı.
Olay akşam saatlerinde Reşadiye Mahallesi Yeni Evler 1. Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre bir ikamette yabancı uyruklu iki grup arasında kavga çıktı. Olayda bıçaklı saldırı sonucu iki kişi yaralandı. Olay yerine gelen ambulansla yaralılar hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
İçimizi ısıtan bir haberle devam ediyoruz. Edirne'nin Keşan ilçesinde rüzgara kapılıp minibüse çarparak yaralanan martı bölgeden geçen hayvansever tarafından kurtarıldı. Uçamayan martıyı tedavi ettirip doğaya salacağını söyleyen vatandaş çevredekilerin takdirini topladı.
Edinilen bilgiye göre Keşan'da etkili olan şiddetli rüzgara kapılan bir martı çarşı merkezinde bir minibüse çarptı. Aldığı darbe üzerine yere konan martı kanatlarını açtı ancak bir daha uçmayı başaramadı.
Onu doğaya bırakalım şimdi. Bu buralarda ölür yani. Kanadı kırık kanadı. Doğada gider o.
Cadde üzerinde kanatlarını açarak uçma denemeleri yapan yaralı martının durumunu fark eden bölge esnafı bir süre onu yakalamak için uğraştı fakat kimse onu yakalayamadı. Bir süre sonra bölgeden aracıyla geçen bir hayvansever, kaldırım köşesinde duran martıyı üzerinden çıkardığı montuyla yakalamayı başardı. Montuyla yaralı martıyı sarıp sarmalayan vatandaş daha sonra veterinerin yolunu tuttu. Yaralı martıyı tedavi ettirip tekrar doğaya salacağını söyleyen hayvansever çevredekilerin takdirini topladı.
Çok güzel bir haber gerçekten. Bizler de Trakya Türk TV ekibi olarak hayvansever vatandaşımızı buradan da tebrik etmiş olalım. Sizlere hep kar haberleri verdik. Karla ilgili olumsuz haberler verdik. Fakat karın keyfini çıkaran vatandaşlarımız da vardı. Tekirdağ Malkara'da yılın ilk kar yağışı vatandaşları sevindirdi. Sokağa çıkan bir grup vatandaş müzik eşliğinde eğlenerek kar yağışını kutladı.
Malkara ilçesinde yağan ilk kar yağışında renkli görüntüler yaşandı. Kar yağışına sevinen vatandaşlar Atatürk Bulvarı üzerinde müzik açarak yol kenarında eğlendi. Soğuk havaya aldırış etmeyen vatandaşlar doyasıya eğlenerek kar yağışının mutluluğunu yaşadı. Sosyal medyadan da paylaşılan video büyük beğeni topladı.
Her durumdan güzel, olumlu bir sonuç çıkarabilmek gerçekten çok güzel bir huy olsa gerek sayın seyirciler. Trakya Türk TV'de sizler için haberleri sunduk. Yayın akışımız hava durumuna devam edecek. Bizden ayrılmayın.